Benim mutfaktaki en iyi yardımcım Aslı Hanım. Salata nasıl olmuş Aslı Hanım? Nasıl olmuş gösterin bize. Hani elinizle gösterin. Güzel mi olmuş? Tamam, bir kere de yiyelim. Yer misiniz? Hadi. Oo. Ben alırım, ben alırım onu. Sen başka al. Çok mu güzel olmuş? Hani nefis yap sen de. Hmm, gördüğünüz gibi salatamız çok güzel. Çünkü Aslı Hanım yardım etti. Tuz koydu içine. Domatesleri tuttu. Evet. Oh. Bugün günlerden ne? Pazar günü. yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir ve yirmi beş Eylül'de dün ben ehliyet sınavını geçtim. Beni bir kere öper misiniz? Sen de beni öp. Hı, işte bu kadar.